Merhabalar arkadaşlar. Bir atıcılık konulu daha videoda daha karşınızdayım. Bugün bahsetmek istediğim konu yivsetli ağızdan dolmalı tüfeklerin hem günümüzde sportif ama atıcılık için nasıl kullanıldığı, bunun için gerekli olan malzemeler ve bu silahların tarihçesinden de biraz bahsetmek istiyorum. Elimde görmüş olduğunuz tüfek bir replika, sonradan üretilmiş bir model. Bunun baz alınan modeli Remington'un 1863'te Amerikan İç Savaşı zamanında sanırım kuzey tarafının siparişi üzerine üretmiş olduğu bir tüfek. Bu silahlar 1863'te savaş zamanında 15.000 kadar adet üretilmiş. Yalnız hizmete girmemişler, depoda durmuşlar savaş boyunca. Yani bununla ilgili bazı teoriler var. Bilmiyorum artık hangisi doğrudur. Yani gördüğünüz gibi tüfeğin şekli çok güzel yani pirinç kullanılmış. Bu çaputluk normalde zamanın av tüfeklerinde görülen bir şey. Bu tüfekte çaputluk var. Namlu halkaları, pirinç falan. O yüzden bu silahın çok güzel olması, albenili olması sebebiyle bunu savaşta hizmete sokmamışlar. Savaş bittikten sonra insanlara av tüfeği olarak, ticari olarak satmışlar. Yani öyle bir teori var. Bilmiyorum yani ne kadar doğrudur, ne kadar değildir. Ama o zaman ki hem güneyin hem kuzeyin kullandığı silahların muadili olarak üretilmiş bir silah. O zamanın silahların kullandığı ana kalibre olan 58 kalibre, yani 0.58 inç çapında mini ball denen konik şekilli mermi atmak için üretilmiş yivsetli bir silah. Bu silahların tarihçesinden biraz bahsedecek olursak, Türkiye'de de dolma silah diye bilinen bu ağızdan dolma silahlar tabii çok 1800 yani 1400 yıllarda bile hani kullanılmaya başlanmış, giderek gelişmiş, çakmaklı, fitilli, çakmaklı şekilde en sonunda da kapsüllü ya da eczalı şekilde kullanılan hallere gelmişler. 1840'ların sonunda bunlar yivsetli olmaya başlamış ve işin rengi değişmiş gerçekten. O zamana kadar silahlar sadece bilye ya da misket tabir ettiğimiz yuvarlak bir kurşun kullanarak atılıyormuş. Bu da namlunun içine iyi yerleşmesi için bir çaputla, yağlanmış bir çaputla kullanılıyormuş. Bunun kullanım şekli şöyleymiş. Bir barutluktan ya da daha önceden ölçülmüş olan bir barut kabından namlunun içine barutu gerekli ölçüde koyuyorlarmış.
Daha sonradan bir çaputu yağlayıp namlunun ağzına koyup daha sonra da bu misketi namlunun ağzına yerleştirip bu çaput, misketin çapı namlunun çapından daha küçüktür. Mesela bu 58 kalibre namlusu olan bir tüfek. Bu misketin çapı 0.562, yani oldukça daha küçük. Bu aradaki farkı da, yani namluya iyi yerleşmesi için de bu çaputu kullanarak işte bir doldurma çubuğuyla, artık günümüzde bu replikaların üstünde çıkan doldurma çubukları değil, daha dışarıdan pirinç olan doldurma çubukları kullanıyor. Böyle barutu ve kurşunu sıkıştırarak bunu atışa hazır hale getirip ateş ediyorlarmış. Bunu da birazdan göstereceğim. Tabii bunların yivsetli olmasıyla beraber insanlar yuvarlak değil uzun bir yapıdaki kurşunun daha uzun mesafeye yani dönerek gittiği için daha isabetli olarak gideceğini fark etmişler. İlk başta bu uzun kurşunlar da arkasında hiç boşluk olmayan tek parça kurşunlarmış. İlk çıktıkları zamanlar da onlar da bir çaputla kullanılıyormuş arkadaşlar. Daha sonradan yine 1850'lerin sonlarına doğru sanırım bu arkası boş olan kurşunları geliştirmişler. Bu Amerikan İç Savaşı'nda da kullanılan Minié Ball'un benim kendi döktüğüm bir örneği kurşundan. Bunun çalışma prensibi tabii barut ateşlenince o ısı ve basınçla bunun arkasındaki etekleri, bunun içi boş, arkasındaki etekler şişiyor ve yivsete bu daha iyi sarılarak işte bunun dönmesini sağlıyor ve namludan dönerek çıkıp çok uzun mesafelere isabetli atılmasını sağlıyor. Öyle bir hal almış. Şimdi bu tüfek kullanılırken bu mermiyle beraber bu 35 gram geliyor arkadaşlar. 35 gram. 90 grain, yani 6 grama yakın kara barutla kullanıyormuş. Yani bu mermiyle ve 90 gram kara barutla bu merminin namlu çıkış hızı 390-400 metre bölü saniyelere varıyormuş ki bu da günümüzde 12 numara bir av tüfeğinin tek kurşun atılarak elde edilen namlu çıkış hızına eşit. Yani o zaman 1860'larda Amerikan İç Savaşı'nda insanlar birbirlerine 35 gramlık bir domuz dolusuyla günümüz şartlarında ateş ediyorlarmış. Tabii bu yivsetin bu şekilde kullanılmasıyla şöyle avantajlar gelişmiş. Bir, yani bu çaptaki bir yuvarlak misketin ağırlığı sınırlı arkadaşlar. Sonuçta kurşunun özgül ağırlığı belli. Bunun hacmi belli. Bu 18 gram geliyor. 18 gramdan daha ağır bir mermiyi tüfekle atmanız imkansız. Ama bunu uzun bir hale getirdiğiniz zaman işte bu 35 gram. 35 gram kütleli bir şeyi bu çok daha hızlı bir şekilde namludan atınca çok çok ölümcül oluyor. Yani bu o savaşta çok fazla kıyım olmuş. Sanırım 600 bin kişi ölmüş toplamda. Yani düşünecek olursanız çok çok büyük bir rakam. Ve çok fazla insanın da kolu bacağı kopmuş. Çünkü yani bu kurşun yumuşak bir kurşun bu. Sert bir kurşun da değil. Yumuşak kurşun insana geldiği zaman yani kolunu falan geldiği yeri kopartıyormuş. Bunların çapı, yani bu mini bolların çapı tabii ki bu şeyden daha büyük. 58 kalibre bir tüfeğin kullandığı mini bolun çapı 0.575. Yani çok düşük namlu çapıyla kurşun çapı arasındaki fark çok çok düşük ki bu da şöyle namluya soktuğum zaman böyle yani tam giriyor arkadaşlar. Tam giriyor. Çok rahat bir şekilde girmiyor. Tabii bu şöyle bir sorun beraberinde getirmiş. O zamanın kurşunları ki hala bu tip atıcılıkta normal yumuşak kurşundan dökülüyor bunlar. Kurşun namlu içinde sıvama yaparak zamanla yiv seti kaplayıp tüfeğin hem isabetsiz atmasına hem de merminin ya da kurşunun ağızdan zor tekrar yüklenmesine sebep oluyormuş. O yüzden bunların ilk çıkan şeyleri böyle düzdür ama daha sonradan bu mini bollar ve Avrupa'da da bunun muadilleri var. Böyle çıkıntılarla, çıkıntı ve girintilerle yapılıyorlar. Bu çıkıntı ve girintilerin amacı bunların yağlanması. Bunu yağla, yani yağla kaplanıyor. Bu yağ da bal mumu ve o zamanlar hayvan yağının karışımıyla elde ediliyormuş. Şimdi günümüzde artık bunları hazır alabiliyorsunuz. Ben bunu kendim de yapıyorum zevk olsun diye. Bal mumuyla zeytinyağını yine bu benmari usulü, yani ateşin üstünde direkt değil, içinde su kaynatılan bir kabın içine bir kap koyarak karıştırıyorum. Daha sonradan bunu bu şeyleri, bu çıkıntıları, girintileri o yağla kaplayıp bu namlunun içine koyuyorsunuz. İşte bu o kurşun sıvamasını engelleyip tüfeğin uzun süre peş peşe atışlar yapsa da isabetli bir şekilde atmasını ve düzgün çalışmasını sağlayan bir özellik katmış. Dediğim gibi bu silah o zamanlar 90 grain, yani 6 gram kara barutla kullanıyormuş. Avrupa'da günümüzde artık barut şişesinden namlunun içine direkt barut dökmek yasak arkadaşlar. Çünkü arada bir kıvılcım olursa barut dökülürken kıvılcım buna kadar ulaşabilir ve bu bir el bombası gibi elimize patlayabilir. Yani güvenlik amaçlı bu yasaklanmış. Zaten şimdi bu eski, tabi bu da bir replika yani orijinal değil. Eskiden şu gördüğümüz boruların boyları grain'e göre hesaplanıyormuş. Kaç grain'lik bilmiyorum ama şunun tamamını doldurunca biliyorlarmış ki bu işte 40 grain, 50 grain neyse. O şekilde hesaplayıp döküyorlarmış. Biz artık ya tartarak ya da bu şekilde bir barut ölçücüyle bunu 90 grain yapmak istiyorsak şurada arkasından ayarı var. Bunu 90'a getiriyoruz. Ben hiç 90 grain hayatımda yüklemedim ama yani şu 90'a getirdiğimiz zaman şimdi bunun içinde oluşan boşluğun hacmi 90 grain barut alacak şekilde barutu koyuyorsunuz. Daha sonra bunu kapatınca bu silme olmuş oluyor. Silme daha sonradan bu konik şekilde zaten ya namlunun içine direkt ya da daha önceden de bahsetmiştim. Bu şekilde plastik tüplerin içine evde önceden hazırlayıp bu plastik tüplerin içindeki barutu direkt namlunun içine koyarak barutunu koymuş oluyoruz. Barutunu koyduktan sonra dediğim gibi bunu eğer çaputla kullanacaksak çaputu da yağlamamız gerekiyor. Çaput yağ bu şekilde, bu önümdeki örnek benim eski bir tişörtümden kesmiş olduğum bir çaput ya da bu şekilde hazır da alabilirsiniz. Önemli olan çaputun sağlam bir kumaştan olması, yani böyle çarık çürük bir kumaş olmaması lazım ki kurşunu namlu içine bastırırken ki tam böyle güzel oturuyor, yani böyle vura vura bazen sokmanız gerekiyor. Bunun yırtılmaması lazım. Kurşunla çaputun namludan çıktıktan sonra birbirinden ayrılması lazım. Yani bu namlunun içindeyken sürekli bu çaputun kurşunun etrafında olması lazım ki yine o hem kurşun sıvamasını yapmasın hem de misketin namluyla arasındaki boşluk olmasın ki işte misket namlu içinde sağa sola vurarak ilerleyip hassasiyetini bozmasın diye bu şekilde kullanılıyor. Bunları ateş etmek, yani çaputu yağlamak için de bunu gösteriyordum. Şu şekilde yani bir şey kullanıyorum ben. Bu bir kozmetik aleti diyeyim. İşte hanımlar bunun içine sanırım makyaj çıkartıcı bir şey koyuyorlar. Bu bir bezi koyduğunuz zaman da burası şeyli, spreyli. Böyle bastırıyorsunuz. İçindeki sıvıyı dışarı pompalıyor. İşte bu çaputu yağlamış oluyor. Ben bunun içine balistol ve suyu karıştırıp koyuyorum. O şekilde çaputlarımı yağlıyorum. Değişik şeyler yapan başkaları da var. Ben bu şekilde yapıyorum. Memnunum. Öyle çok da şey değil. Bazı insanlar bunu ağzına sokup tükürüğüyle de ıslatıyorlar falan. Öyle yapan insanlar da var. Öyle çok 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 kritik bir şey değil. Ama bu önemli çünkü bunun üstündeki şey, yani bunun namluyu kurşun sıvama ihtimali çok daha yüksek olduğu için bu girintilerin içinde kalacak şekilde bal mumu ve yağı karıştırıp bunu uygulamanız gerekiyor. Bu silahlar daha önceden söylediğim gibi eczalı silahlar. Bunun barutunu ve kurşunu koyup sıkıştırdıktan sonra şimdi yapmanız gereken bunun eczasını koymak. Eczayı koymak için horozu kaldırıyorsunuz. Şimdi size bir şey göstereyim. Bu şu elimde gördüğünüz bizim Türkiye'de de dolma silahlarda kullanılan ya da daha çok tabancalarda kullanılan ecza. Bu ecza bu tip silahlar için çok küçük arkadaşlar. Zaten memesine de uymaz. Bu askeri bir silah olduğu için bunun patlamasının garantilemek için o zaman daha büyük eczalar geliştirmişler. Şöyle büyük eczalar. Bu büyük eczalar bunun içine, memesine uyar. Ve bu büyük eczaların da şöyle etrafında kanatlar vardır. Bakın. Bu da şu yüzden bu diğer gösterdiğim eczayı memeye koyduğunuz zaman bu horozun bunun üstüne vurması ve patlamasıyla bu sıkışıp bazen bu memenin üstüne yapışıyor. İşte bunu böyle bıçakla falan çıkartmanız gerekiyor ama şimdi savaşta bir askerin bununla uğraşmaması lazım. Tekrar tüfeğini doldurup gelen düşmana ateş edecek adam. O yüzden bu kanatları yapmışlar ki bu ateş ettikten sonra bu buraya yapışmış olsa bile kanatlardan tutup bunu hemen çıkartıp tekrardan tüfeğini doldurabilsin diye. Bu tüp silahlarda horoz iki kademelidir. Yani iki tıkı vardır. Birinci tık, ikinci tık. Bu da şu yüzdendir. Şimdi ben bunu doldurdum. Kapsülümü de koydum. Bunu yavaşça indiriyorum kapsülün üstüne. Ama ben bunu kapsülün üstüne bırakmak istemiyorum. Çünkü ben bunu direkt olarak belki de ateş etmeyeceğim. Tüfek hazır olarak intikal yapacağım. O yüzden bunu birinci tıka getiriyorlarmış ki horozdan kapsülün arasındaki teması kesip güvenli şekilde silahı ateş edecekleri zamana kadar bu şekilde dolu olarak tutabilmek için bu şekilde kullanıyorlarmış. Tabi demin söylediğim gibi bu silahların yivsetli olması ve ince uzun konik bir kurşun kullanılmasıyla beraber tüfeklerin menzilleri çok çok ilerlemiş. Yani bunlar yivsetsizken eskiden işte 50-60 metre etkili menzili varken bunlar da çok artmış. O yüzden de bu elimde gördüğünüz tüfeğin bu gezi 100 metre ya da 100 yard için, sonuçta Amerikan tüfeği olduğu için yapılmış. Bu ikinci gez kaldırınca 200 yard ve üçüncü kaldırınca da bu 400 yard. Yani bu silahla bu ayarda nişan aldığınız zaman 400 yardta en azından bir insanı herhangi bir yerinden vurabileceği düşünülerek böyle bir gez eklenmiş arkadaşlar buna ki Bu silahlarla normal yarışmalarda 50 ya da 100 metre atıyorsunuz. 50 metre atışı ayakta, 100 metre atışı yatarak yapılıyor. 100 metreyi çok güzel vuruyor. Demin söylediğim gibi bu silah zamanında 90 grain 6 gram barutla kullanırken artık ben bunu 35 grain barutla kullanıyorum. Hemen hemen yarısından az. Bunun iki sebebi var. Bir, hem çoğu poligon artık bunların tam barut payıyla kullanılmasına izin vermiyor. İkincisi de şimdi bunun gezi zaten 100 metre ayarlı olduğu için ben bunu 50 metre attığım zaman zaten yukarı gidiyor. O yüzden işte biraz barut payını düşürerek de ben bunu biraz daha istediğim yere atmak için öyle bir ayarlamış oluyorum. Demin söylediğim gibi bu kurşunlar devasa, yani şimdi günümüzdeki kurşunlara düşünecek olursak yani hem de yumuşak kurşun çok öldürücüymüş. Şöyle kıyaslamak için bu 9 milimetre bir mermi kovanıyla beraber. Şöyle de bir 12 numara av fişeği göstereyim. Yani 12 numara, yani bir domuz kurşunu boyunda 35 gram bir kurşunu insanlar o zamanlar savaşta birbirlerine atmışlar. Yani o kadar eski savaşlar günümüzde de çok vahşi olsa da o zaman çok daha vahşiymiş ki bu silahlar tabii tek atımlık olduğu için sanıyorum o zaman da yanlarına işte 20 tane mermi alıyorlarmış. 20 mermi bittikten sonra işte bu askeri bir silah replikası olduğu için ucunda süngü takacak yeri var. Bunun içine süngüsünü takıp veyahut da işte o zaman bir subaysa muhtemelen bu orijinal 1867 model İsviçre atlı birlik kılıcı. Orijinal yani replika değil. Orijinal bir kılıç. Yani bu tüfeğin gerçeğinin aynı devrinde yapılmış bir kılıç. İşte böyle bir kılıçla tekrardan işte boğaz boğaza ya da göğüs göğüse savaşmak zorunda kalıyorlarmış insanlar. Yani bu günümüzdeki gibi uzaktan bir çatışma değil. Gerçekten boğaz boğaza birbirlerine ile mücadele etmiş insanlar zamanında. İnsanlık böyle zor koşullardan geçmiş günümüze gelinceye kadar. İnşallah tekrar bu günleri, öyle günleri görmeyiz. Bu silahları sadece sportif amaçlı kullanmaya devam ederiz. Evet, bu silahlarla ilgili söylemek istediğim bu kadar. Çok zevkli bir spor. Daha önceden bahsetmiştim. Bu kara barutla uğraşmak biraz pis, biraz böyle ön hazırlığı falan var ama çok zevkli bir spor. Yani Bir poligona gidip işte 5 dakikada 20 mermi atıp hadi güle güle diyeceğinize bunun için önce bir hazırlanıyorsunuz, poligona gidiyorsunuz. Daha uzun süre kalıyorsunuz. Her atışın zevkini çıkartaraktan bu işi yapıyorsunuz. Ben çok zevk alıyorum. Yani imkanınız olursa sizin de bununla uğraşmanızı tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız olursa lütfen yorumlara yazın, cevaplamaya çalışırım. Kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.